Kolilerimiz bu şekilde. Şimdi sıradaki ürünümüz. Çok sevdiğim bir ürün. Satın almaktan gerçekten çok mutlu olduğum bir ürün. Serbest dalış ve su altı avcılığı yapan <clears throat> arkadaşlar için vazgeçilmez bir ürün. <clears throat> Hemen şöyle açıyorum, gösteriyorum. <clears throat> 3 milimetre neopren dalış eldiveni. Bakın bu ürün ben yaklaşık 5 yıldan beri gerek fiziken mağazalardan, dalış mağazalarından, gerek internetten sürekli dalış eldiveni sipariş veren bir insanım. Şu ürün çok şüphelerim vardı. Sipariş verirken gayet de bayağı bir kafa karışıklığı yaşamıştım. Onun da sebebini birazdan açıklayacağım. Şu ürünün bana geliş fiyatı çok komik gelecek belki size ama gerçekten komik bir fiyat. Bakın şu malzeme kalitesi ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama 3 milimetre neopren bir malzeme. Yani merdiven altı bir malzeme değil. Gerçekten çok güzel bir malzeme. Şu tırtıkları falan gerçekten çok iyi. Bunun Türkiye'ye çok özür dilerim, bir saniye. 181 lira. Bakın 181 lira bunun nihai tüketici fiyatı. Bu ürün Türkiye'de 1000 TL'den başlıyor ve 2000 TL'ye kadar çıkıyor. Ve benim şu almış olduğum ürün emin olun 2000'lik bir ürün. O 1000 liralık ürün değil, 2000 liralık bir ürün. Gerçekten çok kaliteli bir ürün. Fiyat performans oranı artık aşmış, kaliteyi arşa çıkarmış diyebileceğim kalitede bir ürün. Buradan şeyi var, kol bandı var. Buradan da bunu kullanabiliyorsunuz. Öyle bir ince ayrıntı var. Şimdi sırada da güzel de bir güzel ürünüm daha var. O da onun paketini açmış bulundum. Şu. Bu da yine serbest dalış ve sualtı avcılığı için gereken ürünlerden bir tanesi. Dalış çorabı veya dalış patiği diyoruz buna. Bu da yine 3 milimetre neopren. Bu ürünle de alakalı şüphelerim vardı. Fakat bu da gerçekten fiyat performans ürünü bir malzeme. Bunun da Türkiye'ye geliş fiyatı 288 TL. Bu ürün de Türkiye'de 500 ila 900 TL bandında satılmakta.
Fakat bu ürünü sipariş verirken şöyle bir problemle karşılaştım ben. Onu da belirteyim. Bu da ince bir detaydır. Bunu da sipariş verecek arkadaşlar sipariş verirlerken çok dikkat etsinler. Şimdi bu tarz malzemeler, eldiven, bu tarz, bu neopren dalış çorabı. Bunlar uluslararası standartları ve belli bir beden tablosu olan ürünlerdir. Genelde aslında bu ürünlerin beden tabloları çok farklılık göstermez ama üreticiler bu ürünleri satarlarken Temu'da bu mevcut ürün tablolarını, atıyorum bundaki işte ayak ölçülerini, ayak numaralarını Avrupa standartlarında, Amerika standartlarında görüntüleyebiliyorsunuz. Bu bütün ayrıntıları veriyorlar. Hangi ürünü seçebileceğinizi biliyorsunuz. Şu ürünü seçerken ben alacağım ürünün avuç içi şu uzaklıklar, avucunuzun şu baş parmakla şu bilek kısmının arasındaki uzunluklar, her şeyi bütün beden tablosunu açıklıyorlar. Bu ürünü hiç tereddüt etmeden aldım ve ürün tam geldi. Bu ürünü aldım fakat şu ürünü giydiğim vakit şu kısımda normalde şimdi bunu giyip üzerine ben kapalı palet giyiyorum. Şurada bir genişlik oluştu. Problem değil ama şunu fark ettim. Bir de taban alanı biraz daha ayağıma geniş geldi. Ayak numaram 42 arkadaşlar bu arada. Bunun önüne geçebilmek için şu ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. Bu tarz uluslararası standartları olan ürünleri sipariş verirken mevcut tabloları kontrol ettikten sonra dahi satıcıyla iletişime geçip kendi ölçülerinizi vermeniz yönünde olacaktır. Çünkü benim almış olduğum bu ürün mevcut tablodaki beden tablosuyla bir tık geniş geldi. Bu ürünü zaten verdiğin siparişlerde de, yani nereden sipariş verirseniz verin, online verilen siparişlerde bu tarz problemler yaşanabiliyor. Bu ayrıntıyı göz ardı etmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle, yani çok önemli mi bilmiyorum ama bu araba tamponu veya pencereye yapıştırmak için bir sticker aldım. 17 santime 8 santim ölçüleri var. Hoş bir şey, hoşuma gitti. Buna da verdiğim ücret çok az olmamakla beraber yani şöyle belirteyim. Bu sticker'ın ücreti 38 TL gelmiş nihai tüketici fiyatı. Evet. Şimdi 1, 2, 3. <clears throat> Şurada bir ürünümüz vardı, 4. Bu 22 Mart'ta gelen sipariş. 22 Mart'ta gelen son siparişimi açıyorum arkadaşlar.
Evet. Bakın bu ürün çok enteresan bir şey. Malzeme kalitesi fena değil. Kötü değil. Yani şöyle esnetiyorum, böyle bir kopma şeyi yok. Sağlam, iyi. Şimdi bu ayakkabı saklama çantası olarak geçiyor. Bakın bu ürünü internette araştırın. Şöyle ayakkabı resmi yok ama aynı tarzda ürünler, şu tarzda bu konseptli ürünler. Fermuarlı olan modeli de var ama ben fermuarlı olan modeli seçmedim. Şöyle şunu şu şekilde sıkıştırmak bana daha böyle bir şey geldi. Yani bu daha işlevsel geldi. Tabii bu kişinin kullanımına göre değişen bir durum. Bu ürünün tanesi bana 26 liraya geldi arkadaşlar. 26 liraya almış olduğum bu ürün çok enteresandır. Bu üründe de yine böyle bir fiyat skalası çok acayip değişken. Bu ürün Türkiye'de 37 liradan başlıyor, 155 liraya kadar çıkabiliyor. Aynı ürün bakın 37 liradan başlayıp 155 liraya kadar çıkabiliyor. Güzel bir ürün. Malzeme kalitesi iyi. Yani hissiyatı da güzel. Ben <clears throat> almış olduğum ürünlerden açıkçası memnun kaldım. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında şöyle bir özetlemek gerekirse ben size şöyle söyleyeyim. Şu malzemelerimizi, şu kolyeyi alayım. Şuradaki 3, 2, 3, 4, şu 5 parça malzeme. Şurada da 20, şurada gelen. Şunu hariç tutuyorum arkadaşlar. Bu çöp. Buradaki gelen malzemelerle beraber şöyle paketleri en azından bir yere koyayım. Birazdan söyleyeceğim bazı şeyler olacak. Şimdi ben size Temu'nun avantajlarını kendi fikrimi açıklamak istiyorum arkadaşlar. Avantajları olarak benim size sayabileceğim şeyler şunlar. Satılan ürünlerin %90'ı fiyat performans ürünü ve gerçekten kalite olarak iyi. İkinci bir avantajı, Türkiye'de satılan sınırlı sayıda model ve adet içeren ürünlerden çok daha fazla bir ürün yelpazesine sahip bir alışveriş platformu olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bir AliExpress değil ama AliExpress'te <clears throat> zamanında yaşamış olduğum gümrük problemleri, kargo problemleri, bu yani buradaki Temu'nun konseptinde bu kargo ücreti falan hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sistem otomatik olarak kargo ücretini zaten 65 lira standart fix bir ücret gibi bir şey belirliyorlar. O kargo ücretini zaten siz sadece ücretsiz kargo 65 lira, 67 lira neyse onu görüyorsunuz. Zaten kargo ile hiçbir şekilde işiniz yok. Sistem çok güzel işliyor.
Gerçekten çok iyi gidiyor. AliExpress gibi sorunlar. Ben şu ana kadar gerçekten neredeyse bir yıla yaklaşacağım. Hiçbir problem yaşamadım. Şu ana kadar getirmiş olduğum ürünlerde hiçbir problem yaşamadım. Bütün gümrük mevzuatını Temu platformu sizin adınıza hallediyor. Bunun dışında <clears throat> başka ne söyleyebilirim size? En güzel avantajlarından bir tanesi tüm ürünlerin ayrı ayrı değil tek bir paket halinde gelmesi. Yani siz adamlar öyle güzel bir sistem kurmuşlar ki sizin vermiş olduğunuz siparişler 10 tane farklı satıcıdan bile vermiş olsanız bu ürünleri ortalama 5 gün içerisinde, maksimum 7 gün içerisinde bütün satıcılardaki ürünleri toplayıp hava yoluyla size gönderiyorlar. Ve ulaşım süresi, ben Ağustos 2024'te ilk sipariş vermeye başladığım zamanlardan itibaren karşılaştırarak söyleyeyim arkadaşlar. Eylül, Ekim ayına kadar vermiş olduğum tüm siparişlerde ortalama 20-25 gün kargoların bana ulaşması sürdü. Fakat şu anda son 4-5 aydan beri verdiğim siparişler yaklaşık, bakın şu önümüzdeki iki sipariş için konuşayım. Bu iki sipariş için söylüyorum. Bu iki siparişin şu ürünler 20 Mart'ta teslim aldığım ürünlerin siparişini 8 Mart'ta verdim. 22 Mart'ta aldığım diğer paketi, şuradaki paketi arkadaşlar. Bunun da siparişini 11 Mart'ta verdim. Bu 12 günde, bu da 11 günde geldi. Bu açıdan gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Başka avantaj olarak size söyleyebileceğim. Çok sevdiğim bir avantajı var Temu'nun. Gerçi diğer yabancı platformlarda da daha önceden bu memnuniyeti yaşamıştım ama buradaki böyle nasıl diyeyim size? Görselde ya da tanıtımda, yani tanıtımda gösterilen görsellerde gerek fotoğraflarda gerek videolarda ne görüyorsanız arkadaşlar aynı ürün geliyor. Farklı bir ürün gelmiyor. Bu da en büyük avantajlarından bir tanesi. Bir de şu güzelliği var. Tek bir paket içerisinde benim rekorum 20 adet farklı ürünü tek bir paket içerisinde tek bir malzeme olarak getirtebiliyor olmanız. Yani siz Temu'dan 20 tane farklı sipariş verdiğinizde 20 tane farklı paketi tek pakete koyduklarında yine o tek parçaymış gibi algılanıp gümrük vergisi ödenip size rahatlıkla elinize ulaşabiliyor. Ben 20 tane farklı parça malzemeyi tek bir pakette bu şekilde teslim almıştım. Ve 20 parça malzemeden de hepsi birer parça malzeme değildi. Kiminden ikişer adet vardı, kiminden üçer adet vardı. Böyle çok farklı bir konsepti var. Bu da çok hoş. Onun dışında söyleyebileceğim avantajları olarak şu an için benim aklıma gelen başka bir şey yok. Dezavantajlarından bahsedeyim. Aslında iki tane dezavantajı var. Yani bir tanesi dönüştürülebilir bir konsepti var ama diğerini dönüştüremiyorsunuz. Şimdi bakın, Temu'dan sipariş vereceğiniz zaman bütün ürünlere otomatik olarak %60 gümrük vergisi konur. Yani atıyorum bunu 50 liraya aldınız. %1.6 ile çarpacaksınız. Bunun size geliş fiyatı. Yani ödeme yaparken zaten size %60 üzerine çıkartılmış olarak sistem otomatik gümrük vergisini hesaplıyor. Siz gümrük vergisi ödemiş olarak siparişinizi gönül rahatlığıyla veriyorsunuz. Başka bir şey karışmıyorsunuz. Fakat işte şöyle bir problem var. Şimdi bu hazırlayacağınız paketlerden bir ay içerisinde tek bir paketin içeriği 27 euroyu geçmeyecek şekilde. 27 euronun şu anki Temu'daki karşılığı 1130 TL. Tabii ki bu kurlara göre ondan sonraki uygulanan 27 euroluk şeyin oranın esnetilip esnetilmemesine göre bu rakam değişecektir. Şu anda 1130 liranın üzerinde sipariş veremiyorsunuz. Tabii ki kredi iadesi, kuponlar falan, onlara çok ayrıntıya girmeyeceğim. Kafanızı bulandırmak istemiyorum. 27 euroluk siparişten bir ay içerisinde sadece 5 tane sipariş verebiliyorsunuz. Paketin içerisinde isterse 30 parça malzeme olsun. Çok büyük problem değil. Ama bir paketin içerisinde en fazla bir üründen 5 adet verebiliyorsunuz. Yani şu mesela onlu paket diyelim. Bu onlu paketten sipariş verirken bu paketin içerisinde şu paketten maksimum 5 tane koyabilirsiniz. 6.yı koyarsanız bu gümrük mevzuatına takılabiliyor arkadaşlar. Bu mevzuya çok dikkat edin. 27 Euro'dan toplamda bir içerisinde 135 avro sipariş verebiliyorsunuz. Dediğim gibi 1130'un üzerine çıkamıyorsunuz. 1130 artı %60 gümrük vergisi, o şekilde sistem işliyor. Bunu da şu şekilde yani nasıl diyeyim? Aileniz olur, arkadaşlarınız olur, tanıdığınız insanlar vasıtasıyla siz mesela derseniz ki ben 5 tane değil 50 tane sipariş vereceğim derseniz, o zaman 9 tane farklı TC kimlik numarası, 9 tane farklı sanal kart, 9 tane de farklı adres bulursanız kendi adınıza başka kişilere sipariş verirken isterseniz 50 değil 500 tane bile sipariş verebilirsiniz. Bu sizin tanıdığınız kişilerle olan şeyle alakalı. Bu dezavantajı bu şekilde avantajı çevirebiliyorsunuz. İkinci bir dezavantajı var.
Çok hoşuma giden bir durum değil açıkçası. Çünkü nasıl ki 1130 lira asgari <coughs> özür dilerim. 1130 lira azami limiti varsa 530 lira da asgari limiti var. Yani 530 liranın altında hiçbir şekilde sipariş veremiyorsunuz arkadaşlar. Bir pakette oluşturabileceğiniz ürünlerin toplamı minimum 530 TL olmak üzerinde. Şu poşetin içine girecek malzemelerden bahsediyorum. 530 liranın altında sipariş veremiyorsunuz. Maalesef bu 530 lira dezavantajını biraz önceki gibi <laughs> herhangi bir şeyde şekilde kendi lehinize çevirme şansınız yok. Genel itibariyle ben şu ana kadar yapmış olduğum alışverişlerin hepsinden çok memnun kaldım. Arada işte böyle sorunlar çıkabiliyor. Onların çok üzerinde açıkçası durmuyorum. Şu eldiven ve <laughs> neopren çorap gerçekten yani bedava desem yeridir. Yani Türkiye'deki bu kalitedeki ürünlerin satış fiyatlarına karşılaştırırsanız gerçekten çok ucuz. Ürünler sorunsuz geliyor. Bana gelen ürünlerin şu ana kadar Ağustos ayından beri, Ağustos 2024'ten beri vermiş olduğum siparişlerin hepsi MNG kargo ile geldi. Herhangi bir problem yaşamadım. Ürünler kapıma kadar geldi. Hiçbir şekilde gümrüğe takılmadı. Bu gümrük mevzuatında bazı şeyleri söylemek istiyorum size. Şimdi <clears throat> normalde gümrük mevzuatında bazı ürünler takılabiliyor. Mesela şu örneği vereyim. SIM kart soketi olan bir ürün. Yani bundan kasıt sadece cep telefonu değil. Yani tablet olur. Atıyorum mesela GPS cihazı olur. Bu SIM kart soketi içeren bir ürün sipariş verirseniz bu gümrükte takılır arkadaşlar. Bu siparişi veremezsiniz. Atıyorum yiyecek içecek siparişleri, bunlar gümrükte takılıyor. Ondan sonra pahalı ayakkabılar, çantalar, bunlar gümrükte takılabiliyor. Bunun dışında getirilmesi yasak olan ürünler, bunları gümrük mevzuatı 27 euronun altında olsa bile bunları getirmeniz başınıza sadece gümrük kapsamında değil, farklı yasal olarak da başınıza artabilecek durumlar söz konusu olabilir. Bu gümrük açısından sakıncalı olan mamullerle alakalı gümrük mevzuatlarını incelemenizi tavsiye ediyorum. Son bir ekleme daha yapacağım. Bunu da gerçekten belirtmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bakın, bu ürünü ben Türkiye'den sipariş verdim. Sebebi de şu. Bakın, bunun ne olduğunu size hemen söyleyeyim. Bu ürün şu şekilde bakın şurada tripod veya gimbal'in uç noktasının kısmını bağlama aparatı var. Bu ürün şu anda benim çekimini yapmış olduğum, kullanmış olduğum gimbal cep telefonu gimbali. Fakat bu üründe normal bir aksiyon kamerasını, bu yani gimbal aksiyon kamerası montaj plakası diye geçiyor. Ben bu ürünü mesela Temu'da baktım. Temu'da yoktu. AliExpress'te vardı.
Ama AliExpress'teki fiyat Türkiye'den daha pahalı. Ben Türkiye'de buldum bu ürünü ucuza. Fakat ucuz, ucuz dediğim fiyat arkadaşlar bir kupon vasıtasıyla 324 liraya geldi. Şimdi ben size bunu niye gösteriyorum? Şundan dolayı gösteriyorum. Yani Temu'dan alışveriş yapın. Farklı bir internet sitesinden alışveriş yapın. Her zaman internet çok ucuz demek değildir. Ve şunu da söylüyorum. Ben bunu internetten almış olmama rağmen, Türkiye'de daha ucuz olmasına rağmen ben bunun ucuz olup olmadığını hala bilmiyorum. Çünkü sadece AliExpress'te karşılaştırabiliyor olmam benim cebimdeki paranın hesabını yaparken alanımı kısıtlar. O yüzden offshore, çok özür dilerim, offshore diyorum, offline satış dediğimiz mağazalarda gidip bu tarz ürünleri bulabileceğiniz yerlere gidip de bunların fiyatlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben metropol bir şehirde yaşamadığım için, yani İzmir, Ankara veya İstanbul'da olsam emin olun yani bunu elektronik malzeme satan yerlerde ya da sözüm ona bit pazarları, semt pazarları, bu tarz malzeme satan yerlerde ikinci el bile bu malzemeye çalıştığını biliyorsanız zaten mesela ikinci el bile alınabilecek bir malzeme. Belki 150 lirayı bile alabilirsiniz. Bunu da ekstra bir not olarak söylemek istedim. Alışveriş yaparken bu kriterlere dikkat ederseniz, bu tabii ki benim kendi tercihim. Siz buradan istediğiniz şekilde hareket edebilirsiniz. Ben kimseye hiçbir şekilde bunları yapın diye bir direktif veremem. Ama benim düşüncelerim bu yönde. Şimdilik videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu arada yeni bir ürün siparişi daha verdim Temu'dan. O da herhalde bir 15 günün civarında gelir. Anlattıklarımı değerli buluyorsanız sizden ricam kanalıma abone olmanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.